İşte İslam ahlakına uygun yaşayan insan, inanmasa bile Allah'ın yarattığı nimetlerden fayda görür. Branşında uzman olan bilim adamı, incelediği zaman İslamiyet'in o hususta bildirdiği kuralın faydalarını bulur. Yabancı bir bilim adamı diyor ki, namazdaki hareketler beden için çok faydalı, jimnastik hareketleridir. Gün gelecek, bağnaz olmayan doktorlar bunu reçetelerine yazacaklardır. Oruç, zekat, sadaka, yardımlaşma, sünnet olmak, temizlik, az yiyip az içmek, az uyumak, istişare, kanaat, tevekkül, sabır, kul hakkı, adalet için yazılıp çizilenleri çok kişi biliyor. Bunların tam ve en iyi şekli İslam ahlakında vardır. Bir ateist bile bunları uygulasa dünyada faydasını görür. Müslüman olarak uygularsa o zaman kalbinde sevgiden hasıl olan Allah korkusu da olacağı için hiç kimse olmasa bile, hiç kimse anlamasa bile, hiç kimse yakalayamasa bile bu kurallar dışına çıkmaz, başkasına zarar vermez. Veriyorsa sevgisinde kusur var demektir. Bunun suçu da kurallarda değil, kendisindedir. Kurallara uyabilmek için beden ve ruh sağlığı çok önemlidir. Rahat, huzur buna bağlıdır. Bunun önemi gün geçtikçe daha iyi anlaşılmaktadır. Halbuki bu bin dört yüz küsur yıldır İslam ahlakının temeli olup emir ve tavsiyelerin başında yer almaktadır. Bir hadis-i şerifte İslami bilgilerin beden ve ahlak bilgisi olarak ikiye ayrıldığı, bu ilimler içinde bedeni koruyan sağlık bilgisiyle ruhu koruyan din ahlak bilgisinin önemi bildirilmektedir. Demek ki her şeyden önce ruhun ve bedenin zindeliğine çalışmak İslamiyet'in emridir. Hatta İslamiyet beden bilgisini din bilgisinden önce öğrenmeyi emrediyor. Çünkü bütün iyilikler bedenin sağlam olmasıyla yapılabilir. İslamiyet'te ruh temizliği esastır. Yalancı, hilekar, insanları aldatan, haksızlık eden, insanlara yardım etmeyen, büyüklenen, yalnız kendi çıkarını düşünen bir kimse ne kadar ibadet ederse etsin, hakiki bir Müslüman sayılmaz. Mükemmel insan. Yukarıdaki yazımızda bir ateistin bile inanmadığı halde İslam'ın güzel ahlakına uygun yaşadığında dünyada rahata kavuşacağını bildirmiştik. Şimdi mükemmel insanı bildiriyoruz. Mükemmel insan nasıl olur? Bazı vasıfları şöyledir. Güler yüzlü, tatlı dilli, doğru sözlüdür. Kızmaz, kızsa da zararlı iş yapmaz. Büyüklenmez, son derece mütevazı, alçak gönüllüdür. Kendisine başvuran herkesi dinler ve imkan buldukça yardım eder. Vakarlı, kibar, ağırbaşlı, haysiyetlidir. Ailesini ve vatanını sever. Ana babasına, hocasına, amirine karşı saygılıdır. Kumar oynamaz, uyuşturucu kullanmaz, sarhoş olmaz, yalan söylemez, hırsızlık, gasp yapmaz, kimsenin hakkına tecavüz etmez, hiç kimsenin canına, malına, ırzına dokunmaz. Hasetçi değildir. Başkasının zararına sevinmez. Onlara karşı kin beslemez. Üç günden fazla dargın durmaz, küsmez. Yumuşaktır fakat pasif değildir. Cömerttir, cimri değildir.
Dedikodu etmez, suizanda bulunmaz. Sözünde durur, kimseyle alay etmez, onlara zulmetmez, hainlik etmez, sahtekar değildir. Fitne çıkarmaz, özür dileyeni affeder, vaktini boş geçirmez, lüzumsuz şeylerle uğraşmaz, ancak faydalı şeylerle meşgul olur. Yukarıdaki emir ve yasaklar sadece İslamiyet'te vardır. Müslüman bu emir ve yasaklara uyduğu ölçüde mükemmel insandır. Tam uyabilirse mükemmelliği de tam olur. Allahü Teala'nın evliya kulları böyledir. İslam dini kadar açık ve mantıki hiçbir din yoktur. Bu dinin esasını anlayan, seven ve uygulayan bir kimse dünya ve ahirette mutlu olur. Eğer bütün insanlar İslam ahlakı üzere yaşasalar, dünyada ne kötülük, ne hile, ne savaş, ne şiddet ve ne de zulüm kalırdı. Bunun için mükemmel bir insan olmaya gayret etmek lazımdır. Yukarıdaki hususlar İslamiyet'in emirleridir. Yerimizin müsaadesi ölçüsünde birkaçını alalım. İyi insan, iyi ahlaklı insan demektir. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, ahlakınızı güzelleştiriniz. Sizin imanca en güzeliniz, ahlakça en güzel olanınızdır. Ben güzel ahlakı bildirmek için gönderildim. Güzel ahlak, senden kesilen akrabanı ziyaret etmek, sana vermeyene vermek, sana zulmedeni affetmektir. Din, güzel ahlaktır. En faziletli mümin, ahlakı en güzel olandır. Mallarınızla herkesi memnun edemezsiniz. Güler yüz ve tatlı dille, güzel ahlakla memnun etmeye çalışınız. Yumuşak davran, sertlikten sakın. Yumuşaklık insanı süsler, çirkinliği giderir. En iyi kimse, huyu en güzel olandır. Yumuşak huylu kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir. Halka kolaylık, yumuşaklık gösteren Müslümanın cehenneme girmesi haramdır. Bir kimse Resulullah Efendimiz'den nasihat istedi. Kızma, sinirlenme buyurdu. Birkaç kere sorunca hepsine de kızma, sinirlenme buyurdu. Güzel ahlak hakkında İslam alimleri buyuruyor ki, her binanın bir temeli vardır. İslam'ın temeli de güzel ahlaktır. Güzel ahlak, güler yüzlülük, cömertlik ve kimseyi üzmemek demektir. Güzel ahlakın en azı meşakkatlere göğüs germek, yaptığı iyiliklerden karşılık beklememek, bütün insanlara karşı şefkatli olmaktır. Güzel ahlak, yaratandan dolayı yaratılanları hoş görüp onların eziyetlerine sabırdır. Bir Müslümana çatık kaşla bakmak haramdır. Güler yüzlü olmayan mümin sıfatlı değildir. Herkese karşı güler yüzlü olmalı. Kısacası Müslüman, hasreti çekilen insan demektir.